Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Edith aldım demeyeceğim, bu sefer farklı bir giriş olacak. Çünkü Edith alamadım ben. Rosa, Rosa'yla Duo girdik. Rosa yanlışlıkla Edith pikledi ve sonra bana kilitledi bunu. Bu ne, bunu sen oyna diye. Ben de mecburiyetten Edith oynayacağım. Hiç Edith videom yok sanırım ama iyi oldu. Edith videosu çekmiş oluruz. Severim Edith oynamayı. Güzel yani, bayağı keyifli. Saat beş falan herhalde. Bakayım. Diğer telefondan bakacağım. dört buçukmuş. dördü yirmi iki geçiyor şu an. Kim yüklenmedi? Ben mi bug'dayım? Yok. Yemin ederim ödüm koptu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Video çöp oldu zannettim. Ee, ödev yapıyordum. Yarın jürimiz var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani bu sabah.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hmm, bir on beş dakika ara verdik. Ama gerçekten canımız çıktı ya. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum gerçekten.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Benim karşıma kim gelecek hiçbir şey anlamadım. Ruby gelecek.
Teşekkürler.
Güzel yardım ettik. O da Gold Linux yapıyor. Bilmiyorum, başka bir bölüm okusam şimdi okulu çoktan bitirmiştim ama bu bölüm beni gerçekten çok zorluyor.
İlk kan.
Çünkü Mobile Legends'la aynı anda gitmiyor yani, çok zor. İkisi de çok vakit harcıyor. İkisine de çok vakit ayırmak gerekiyor. İkiye bölünüyorum artık yani.
Baba, umarım olduğun yerde güvendesindir.
Neyse. Osman'ın videosundaki Gord. Sigma Kunduz. Ünlüsün ha. Büyü direnci botu alacağım ya şimdi.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Selena stun'ı falan var. Bir de ilk item muhtemelen Ayaz başlarım. İki tarafında piki bu arada bayağı kötü. Tamam, onu sen al.
Düşman katledildi.
Bazen ya hala o küçük kızsam diye düşünmeden edemiyorum.
dört level olduktan sonra keserim ben bunu anca ya. Şöyle birazcık vurayım.
Hadi şu işi bitirelim. Arkadaşımı daha fazla yormak istemiyorum.
Çok can çalıyor. Bir de pasifiyle sürekli Q'mdan kaçıyor. Dövemeyeceğim anlaşıldı. Yenilenmeyi basarım birazdan ama şey yaparım. Canımı doldururum. Ayaz alırsam hmm, bir de ultim açılırsa ben bunu kesmeye başlarım.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
Gelin kaplumbağada savaşalım ya beyler, neredesiniz?
Geri çekil.
Biz bunları kaplumbağada döveriz bayağı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, beni bırak. Güzel.
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem.
Yaklaşan neden yok.
The enemy disappeared.
Aa, Ghost'an ne yapıyor orada?
Takım arkadaşın katledildi.
Ruby'yi kesebilir miyiz?
Vay! Bu çağın ilginç bir modası var.
Ulan geriye atacağını bilsem onu
Sonunla yüzleş!
ona göre atardım şeyi. Sabitledim bu arada. Ama yok ya, bir şey çıkmayacak buradan. Kötü oynadık burayı.
Kadimler, bana gücünüzü bahşedin.
Flash'ını atmasına gerek yoktu. Sanki kule altına çekeceksin. En fazla şuradan şuraya götüreceksin adamı. Tamam, alacaklar onu, yapacak bir şey yok.
Katledildi.
Oo, ultiledi. De. Tamam, bunu kestim bu arada. Güzel.
Düşmanı katlettin.
Bizimki niye tilt oldu ya? Aa, o ne yapıyor?
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Asist alayım bakalım oradan ben bir. Kill alsam bile olur da asist alayım ben. Güzel, shutdown'da bırakmış olduk. Şu an çingenelik yaptım bu arada biraz.
Evim bulutların da ötesinde.
Bu arkadaşı keserim. Biraz vursun, şeyim de olsun. Şu kırmızı bar dolunca bu arada daha fazla vurmaya başlıyorsunuz. Şu an çıkmam gerekiyor yoksa kaçacak. Çok güzel. Çok iyi kestim. Altındaki kırmızı bar ne kadar fazla dolursa, dolarsa Edith'in saldırı hızı o kadar artıyor ve can çalması. O yüzden o birazcık dolduktan sonra ulti açarsanız daha efektif olur
Tıpkı babamın da dediği gibi, aile her şeydir.
ultiniz. Bir de e, aldığı zırha ve büyü direncine göre ultiyi bastığı zaman büyü gücü artıyor. Yani büyü gücüne dönüşüyor zırhı ve büyü direnci ulti modundayken.
Düşmanlar yaklaşıyor. Phalanx etkinleştirildi.
Ona da dikkat edebilirsiniz. İkinci item Athena çıkacağım.
Antik anılara sahip olmak. Ah ne komik ama.
Ghost'tan da orada bu arada. Ama bana dive atamazlar. Franco da yanımda. Ah be, onu çekseydi keserdik.
Bazen ya hala o küçük kızsam diye düşünmeden edemiyorum.
Go go go, gir buraya. Buradan ölmeden çıkarsam bu arada bayağı vuracağım da taşlaştır yedim ya. Selena'dan stun beklemiyordum. Selena'dan stun'ı hiç beklemiyordum. O çok kötü denk geldi. Ben Ghost'eni bekliyordum. Franco ile keser gideriz diye düşündüm. Franco da sıfır dörtmüş. Kuleyi tut bari. Buraya kadar geldin.
Dinle, gök gürlüğü.
Kuleyi bırakıp gitme.
Bu benim eserim.
Tamam git, görüşürüz ya. O kule gitti. Ben mid'e doğru yöneleyim. Burada belki savaşı kazanırız. Güzel çekti.
Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Lunox öldü. Benim üstü tutmaya gitmem gerekiyor.
Kefaret vakti!
Sabitleme atacağım ya. Mecbur. Ultisi dönecek çünkü.
Tamam.
Sahtekarların hak ettiği tek şey yıldırım.
O kadar da değil lan. Rosa da tamam atıyor oradan. Benden kaçar mı? Var mı ultin? Ultin yoksa hiç uğraşmayalım bile bununla.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Ultin yok. Ne diye kovalıyorsun adamı? Neyle keseceğiz? Beni de öldürtüyorsun ya. Zaten yabancı adama güvenilmez şu oyunda. Şu oyunda yabancı adama güvenilmez. Dur, Rosa girdi. Hasar çıkmıyor ki şu an. Ha, bu maçı kazanırız. Yani kazanmamız lazım. Benim bir maç daha oynayacak vaktim yok. Heh, attı ultisi dönünce rastgele atıyor birisine denk, kim denk gelirse.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Ben şu Gord'u koruyayım. Bu Ghost'tan bu Gord'u teklemesin.
Takım arkadaşın
Yine tekledi ama en azından
Sonunla yüzleş.
ben de adamı kestim. Bir de üstüne midi tuttum. Şuradan gelecek bu arada o şey.
Düşman katledildi. İkide iki.
Rosa ben bu maçı taşırım demiştim. Bu pick'te nasıl kazanacağız demiştim.
Arkadaşıma daha fazla
Bakalım taşıyabilecek mi? Çok merak ettim.
Düşman katledildi.
Minyonlar orayı alır diye düşünüyorum. Alamasa da ben oraya kadar yaklaşmayacağım. Direkt altta kendime farm alanı bulacağım. Aldı güzel. Mid kulesi düştü. Ghost'tan tutmayı tercih etmek yerine kill almaya gitti. Ha, üçüncü item bundan alacağım.
Düşman katledildi.
Şöyle ulti modumu açabilirim aslında da. Ultide de şimdi kırmızım dolu değil hiç.
Tutmak benim tek gayem.
O kadar da gerek yok ya. Ulti işime yarar. Öyle yavaş yavaş açarız burayı.
Yıktı. Düşman katledildi.
Kefaret vakti!
Güzel hasarım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Kim öldü? Allah rahmet eylesin. Onu zaten keser ya. Ben hiç... Aa, zaten kesecek diye bıraktım. Bizimki öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bunu kesebilir miyim? Bana mı Q atacak? Flash atacaktım normalde. Zaten keser diye bıraktım bu arada. Çok büyük hata yaptım.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan şununla geçip yapabilir miyim bir şeyler?
Harika oyun.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar sonunla Yüzleş.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel. Bu arada öyle bir kombosu var Edith'in. O şeyle beraber yapabiliyorsunuz. Az önce de yaptım zaten. Görmüşsünüzdür. Üst kuleyi açayım bakalım.
Vay, bu çağın ilginç bir modası var.
Oğlum yavaş ölün ya. <laughs> yirmi iki skor Allah aşkına. Kaç dakika oldu daha? Bari bir kill mil alın, bir şeyler yapın ölürken. Neyse ki ultim olmadığını bilmiyor da üstüme gelmiyor. Biz bu maçı Rosa ile taşırız ama. Ben inanıyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Ay yanlışlıkla flash attım. Neyse şunu tutarız. Şunu sabitleyeyim. Güzel de vuruyorum. Bir tane daha şöyle kuleden sektirebilecek miyim? Yok. Bizimki ölmesin bari. Flash'ı iptal ettim, yine iptal edemedim bu arada.
Evim bulutların da ötesinde.
Ettim ama edemedim yani. Burada hala Selena olabilir. Yokmuş. Üstü hızlıca iteceğim. İyi bari lan, Franco bir işe yaradı. Bizimkini kurtardı. Ultim dönene kadar şurayı hızlıca iteyim. Tekrar fight'a giderim de flash'ımın olmaması kötü oldu ya. Ben iptal mi edemiyorum?
Düşmanlar yaklaşıyor.
Açacağım, izleyeceğim ya tekrardan.
Parlak etkinleştirildi.
Niye iptal edemiyorum?
Takım arkadaşın katledildi.
İptal tuşumu büyüteceğim yemin ederim yakında.
Baba, umarım olduğun yerde güvendesindir.
Şimdi bir de şundan alayım. Ne kadar zırh o kadar iyi. Sen ne yapıyorsun ya? De yakalayamıyorum ki işte.
Antik anılara sahip olmak. Ah ne komik ama.
Ghost'un biraz emek verip, Ghost'tan diyorum, Hayabusa'nın birilerini çıkartması lazım bizim adımıza. Şöyle kırılganlardan. Evet, bayağı emek verdi gerçekten.
Sizce de yıldırımların güzelliği çok çarpıcı değil mi?
Ölmek için. Oğlum ne vuruyorum lan? Birisini daha çek şu ultim kapanmadan. Hemen indireyim. Çok iyi be.
Geri çekil. Toplan.
Tıpkı babamın da dediği gibi.
Lord'u almamız lazım. Lord'u tarayabiliriz.
Aile her şeydir.
Ultim yok ama. Şöyle vuralım bakalım. Edith Lord'a çok vuruyor. Baksana bin altı yüz vuruyorum. Her vuruşumda.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
Güzel.
Takımın lordu katletti.
Sen ne yapıyorsun?
Kefaret vakti!
Flash attı. Okey.
Kadim güce teslim olun aşağılık yaratıklar.
Hemen şuradan üste gidebiliyor muyum?
Şunu alayım bari kendime. Umarım Franco çalmaz. Çalmadı. Burayı önden itebilirim.
Hadi şu işi bitirelim.
Takım arkadaşın
Arkadaşımdan fazla olmak
O midde ne oluyor?
katledildi.
istemiyorum.
Lord'u aldırtmayız ama onlara. Rosa da geliyor. Gel bakalım Rosa. İşimiz var burada.
Takımın bir kule yıktı.
Tıpkı babamın da dediği gibi.
Arkadan geliyor zaten ya bizimki.
Aile her şeydir.
Şuraya şöyle bir zıplatayım. Ultimin olmaması çok kötü ama şu an. Burada bir ulti olsa. Ay.
Sonunla yüzleş.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Ah be.
Buraya kadar.
Kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Allah kahretsin. Ultiyi şu tarafa doğru atmam lazımdı.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Rosa'yı bile tilt ettiler. İşte böyle bir böyle adamlar atıyor takımı. Siz düşünün yani. Parlak zırhlıyım ben bir de. Ya ben orayı kötü oynadım ya. Flash'ı kaçırdım.
Karanlığı yıldırımlarımla def edeceğim.
Bir şeyler yaptım. Fail'ladım. on beş dakika o ders molası verdik ya şimdi. beş saat sürer maç. Bizimkinin itemları okey mi? Değilmiş.
Eskiden kadimler için savaşırdım. Artık evim için savaşırım.
Düşman katledildi.
Kral'a bak.
İkide iki.
Ona ulti atıp diğerini çekiyor falan.
Kefaret vakti!
Harika oyun.
Ben vururum yalnız sana. Benim hasarımda problem yok yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Teslim olun aptalcıklar.
Böyle sabitleyeyim seni bir de.
Katledildi. İkide iki.
Çok iyi. Bayağı iyi oldu burası. Selena tek başına bir noktaya kadar tutar burayı. Stun'ı ben yedim zaten.
Takımın bir kule yıktı.
Patlama alalım. Patlaması da kalmamış ki kulenin. Kuleyi alabilir miyiz?
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Ya bu son gölgeler de çok kötü. Allah. Yani ne diyeceğimi bile bilemedim. Şundan alayım, biraz bekleme sürem olsun. Benim bekleme sürem çok şey şu an. Bir de ben videolarda telefonu farklı şekilde tutuyorum. Parmak sesim gelmesin diye mikrofondan. O yüzden de çok skill kaçırdığım oluyor.
Düşmanlar yaklaşıyor. Parlak etkinleştirildi.
Böyle telefonu üstten tutuyorum. Parmaklarımla tutuyorum. Avucumun içine almıyorum.
Saldır! Lord'a saldır.
Şurayı çok seri iterim.
Lord'a
Sonra gelirim oraya. Zaten oğlum burada. Güzel, rahat aldık. Bizimki tarar orayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
Taramadı, adamlar geliyor.
Seri katil.
Güzel tek attı. Ben şuradan Nolan'ı tutacağım. Buralardan Nolan girebilir.
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem.
Takımın lordu katletti. Kana susamış.
Gel gel.
Sonunla yüzleş.
Durdurulamıyor.
Bana taş atar mı? Ah keşke gelseydi üstüme. Güzel denedim bu arada. Ben de biraz fantazi denedim ama iyi denemeydi.
Antik anılara sahip olmak. Ah ne komik.
Güzel minyon girdi. Granger ölü.
Takımın bir kule yıktı.
Orada bilerek çaldı. Çalıya attım şeyi.
Bir düşmanı katletti.
Ay adama değerek kestim. Lord girsin artık, kuleye vurup bitirmek istiyorum bu maçı.
Harika oyun.
Çok güzel. İyi kısa sürdü. Dönüyorum ben ders çalışmaya. Kısa, sinir bozucu ve hard bir maçtı. Normal maçımızı geçmiyor zaten. Ya M V P'mi çalmış ama. Ben daha çok hak ettim M V P'yi. Kule hasarına bak, sekiz nokta yedi K. Neredeyse hiç kuleye vurmadan maç kazanmışız bu arada. yüzde elli dokuz o vurmuş sekiz nokta yedi K. yüzde otuz iki de ben vurmuşum. Neyse güzel bir maçtı. Görüşmek üzere, like atarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bay bay.